Sevgili öğrenciler, nasılsınız bakalım bugün? Evet, şimdi sekizinci derse geçtik. Yani ötreli halleri. Hadi bakalım her zamanki gibi önce siz durdurun, sonra ben söyleyeyim. Tamam mı? Tamam. Durdurun bakayım. Şimdi sıra bende. Hmm, bakalım neymiş? Şöyle bir kayıyor değil mi? Rrrr diye. Ötresi var. O zaman ru. Yine aynısı ama noktası var. Noktası olunca arılar gelmişti değil mi? O zaman zzz diye bir ses çıkması lazım. Dik olduğu için genç bize pelte konuşamayız. Z deriz. Ama altta olduğu için de z, ru, zi. Hmm, neydi bu? Karga değil mi? Karga diyorduk. İki tane gözü vardı. Kafası vardı. Hatta gagasını çizmiştik. Gak gak diyordu. O zaman ga. Hadi bakalım beraber söyleyelim. Ru, zi, ga. Ru, zi, ga. Rü demiyoruz değil mi çocuklar? Bu çünkü ötre olduğu zaman kalın bir. O yüzden ru, zi, ga. Ru, zi, ga. Evet. Şimdi buna gelelim bakalım. Durdurun bakayım güzellikler. Şimdi sıra bende. Bakalım neydi bu? Ha, hatırladım. Kırılmış bir vazomuz vardı. Çiçek koymuştuk. Hatırladınız mı? Ötre olunca ne oluyordu? View diyorduk değil mi? Altta evet bir tane çubuk ama birleşmiş. Birleşince leyleğin bacağı gibi oluyordu. Değil mi? E demiyorduk. O zaman li. Sonra dedemiz vardı. Dedenin D'si D. View, li, de. View, li, de. View, li, de. Şimdi buna bakalım. Biraz yaklaştırayım. Durdurun bakayım. Şimdi sıra bende. Neymiş bu? Bir dakika netleştirelim. Evet, kelebeğimizin büyük hali değil mi? Kelebek büyümüştü. Q. Çocuklar eğer ilk defa bunu seyreden olursa bu harfimizin e, videosunu seyredin olur mu? Orada çok güzel anlatıyorum benzetmeleri. Tamam mı? Hadi. Evet, şimdi bakalım. Q ötre olduğu için Q. Sonra gelmiş tırt bir tane tabak gibi. İki tane de gözü var. Tebessüm mü ediyor ne bize? Altta olunca T. Tebessümü T'si. Altta olursa T. Q.